Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fiat Doblo aracımızı satıyoruz. Aracımız 1.6 120 beygirlik Premium Plus. Gri renkli, gördüğünüz gibi kahverengi tonda kaçıyor. Aracımız biraz pis, havalar da kötü olduğu için yıkatamadık. Burada halojen farlarımız mevcut. Sis farlarımız mevcut. Burada bir çekme demiri yeri mevcut. Kör dikiz aynası var. Burada da bir tane rüzgarlığımız mevcut. Bir AdBlue'umuz var. Altta bir dizel yazısı yazıyor. Şimdi kaputun altını inceleyeceğiz. Bizim amasörlü bir kaputumuz yok burada. Şöyle gördüğünüz gibi bir takılacağı var zaten. Ama amasörlü olsaymış daha iyi olurdu. 120 beygirlik multijet bir motorumuz var. Burada da zaten gösterdiği gibi iki nesil var. Cam suyu, bu da motor suyu. Onun dışında zaten pek bir şey yok. Şöyle bir kaputu da kapatalım. Maşallah ne ses çıktı ya. <laughs> Şimdi içeri incelemeye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber aracın içerisini konuşamadım. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber aracın içerisini incelemeye başlayabiliriz. İçi beyaz rengi arkadaşlar. Şöyle gel gösterelim abi. Şurada ise dört camımız otomatik. Bu büyük bir avantaj. Şu kapı kolunu da şöyle göstereyim sizlere. Kapı kolu gayet güzel ve kullanışlı diğer arabalara nazaran. Aynayı kontrol edebileceğimiz joystick'imiz mevcut. Şurada da bir gözümüz var ama gerçekten Musa abimiz sağ olsun arabayı fazlasıyla doldurmuş. Arkadaşlar aracın içi dolu olduğu için çoğu şeyden feragat ediyoruz maalesef ama birazdan aracın içine boşaltacağız. Şöyle göstereyim size, bir korumalığımız mevcut. Arabanın rengiyle uyumlu bir halı. Şöyle direksiyonu göstereyim size arkadaşlar. Bayağı bir şambrel direksiyon gibi ama yumuşak. Burada multimedyayı kontrol edebileceğimiz iki taraflı tuşlarımız mevcut. Direksiyonumuz var. Piyano black detaylarıyla gayet hoş duruyor. Yan tarafta arkadaşlar iki adet klima menfezimiz var. Biri camı, biri bizi ısıtabilmesi için. O da gayet kullanışlı ki her arabada mevcut zaten. Burayı da göstereyim arkadaşlar. Dijital bir analogumuz var. Küçük bir yol bilgisayarımız var. Onun dışında ise kocaman bir teybimiz var. Açılırken ben size şurayı anlatayım arkadaşlar. Burada ise yine küçük bir gözümüz mevcut. Onun dışında sabit oluyor burası. Buralar tertemiz zaten, gelen arkadaş bakacak. Şöyle size kolçağı göstereyim. Kolçak da gel. Oğlum şu neymiş lan? Musa abi bunu araklıyorum abi. Gel. Daha bağlıyorum ben bunu. <laughs> Neyse şunu şöyle indirelim abi. Arkadaşlar dijital bir klimamız mevcut. Diğer klimalarda arkadaşlar insan gözükür ama burada ise sadece okla belirtilmişler. Bence gayet kullanışlı olmuş. Burada dereceyi azaltıp artırabileceğimiz bir yerimiz mevcut. Burada klimayı açıp kapatabiliyoruz. Burada da soğutabiliyoruz.
Teybi göstermekte multimedya mevcut değil. Buradaki tuşlardan bahsedeyim arkadaşlar. ASR'yi açıp kapatabileceğiniz tuşunuz. Burada far ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada ise medyaya bağlı dört tuşumuz. Burada sis farlarımız. Burada buğusunu çözmek için rezidansımız var. Arkadaşlar size bir vitesten de bahsedeyim. 6 ileri manuel bir şanzımanımız var. Buradan da mandallı bir şekilde R'ye alabiliyoruz. Burayı çözemedim arkadaşlar. Burası tam olarak ne bilmiyorum ama onu da video sonunda eklerim oraya. Onun dışında ise yukarı baktığımızda burada gerçekten bayağı kalabalık. Herhangi bir aynamız mevcut değil. Sadece ruhsatı ve birkaç tane kalem koyabilmek için plastiğimiz mevcut. Onun dışında burada ise arkadaşlar yine farlarımız var. Burada ise yine kocaman saklama alanı var. Kataloglar var. Kurcalamıyor. Ama yan tarafta varmış arkadaşlar ayna. Bence sürücüye burada haksızlık olmuş. Maşallah Musa abi de onu da birazdan araklıyor Musa abi, bilgin olsun. <laughs> Burada ise bir çarçartlı el frenimiz var. Bayağı da büyük. Onun hemen yanında ise yine bir çakmaklığımız mevcut. Onun dışında çok bir şey yok. Ramazan ayında da bizi satıyorsun abi. Burada da bir kolçağımız var arkadaşlar. Kolçak çok mu kullanışlı kişiye göre değişiyor. Mesela iki adet aynamız mevcut. Bu sonradan mı takıldı yoksa önceden var mıydı onu bilmiyorum. Mahmut abi sonradan takmış olabilir. Yok ya bakayım bir. Yok arkadaşlar, bu orijinalinde varmış zaten. Gayet kullanışlı. Abimiz yine boş durmamış. Şu telefon tutucumuz var. O da gayet kullanışlı. Hadi beraber arkayı incelemeye başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar size aracın güzel bir özelliğini göstereyim. Şurası arkadaşlar mekanizma var. Şöyle çektiğimizde geliyor. Şöyle baktığımızda ise şu mekanizma arabayı tutuyor. Hiçbir şekilde gitmiyor. Şöyle ittiğimizde gitmiyor. Şöyle yakınlaştır abi burayı. Bakın açtığımızda araba şöyle kapanıyor. Bu da gayet güzel bir özellik. Arkadaşlar şimdi size koltukları da bir özet geçelim. Şimdi koltukları kahve kısımları deri, ortası gri. Güzel bir kumaşı var. Güzel de şöyle bir deseni var. Bunlar da içeri gömülüyor. Onun dışında dışarıda anlatabileceğim şunu göstereyim ben size arkadaşlar. Böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Diğer arabalarda tuş oluyor. Herkes tuşu arıyor ama farın kendisi tuş zaten. Burada arkadaşlar mikrofonumuzun tutacağı kırıldı arkadaşlar. Artık bu video böyle devam edeceğiz. Elim yoruldu ama yapacak bir şey yok. Devam edelim. İçerisi gayet ferah. Şöyle göstereyim. Ben 1.77 boyunda olmama rağmen çok rahat alabiliyorum araba. Araba fazlasıyla da geniş zaten. Mesafesine bakarsak diz mesafesi gayet yeterli. Bu yeterliliği bayağı rahat yolculuklara götürebiliyor. Şaft tünelimiz de yok. Bu da üçüncü bir kişinin oturmasına olanak sağlıyor. Bu da gayet iyi. Arkada ise bir bardaklığımız mevcut. Bunu kim kırmış ya? Şöyle arkadaşlar şunu da kırmışlar. Ha bir de USB'ymiş. Olduğunu bilmiyordum ama USB var. Tabii bunu da tamir edip vereceğiz veya fiyattan düşeceğiz. Yardımcı olacağız zaten arkadaşlar. Fiyatı gayet uygun yazacağız. Olan kazanır arkadaşlar. Belki ikram babında yine bulunuruz, bakarız. Yani aracı alacak kişi gelip başına pazarlık yapabilir. Sıkıntı yok. Devam edelim. Burada ise camı açıp kapatabileceğimiz bir tuşumuz mevcut. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kapı şöyle açılıyor. Şöyle silaha basıyormuşuz gibi. Şunu ne ya?
Sen şöyle carçartlı yapar ama değilmiş arkadaşlar. Burada da bir adet gözümüz var. Hani olmasa da olurmuş şöyle. Arkadaşlar bu arada burada ise küçük bir USB girişimiz var. Multimedyada. Multimedya yani gayet kullanışlı diye. Şunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Reji şöyle bir çekimi yakından alabilir miyiz? Şöyle direksiyona bakalım arkadaşlar. Şuna böyle lak diye basasım geldi bir an. <laughs> Çünkü arkadaşlar çok güzel eli kavruyor. Yani böyle tam elinizin içine oturuyor. İçi de oval olduğu için korna zevki veriyor. Şimdi sizinle beraber bir aracın sürüşüne de bakalım arkadaşlar. Şöyle klasik bir anahtarımız mevcut. Orada Fiat logosu şöyle açıp kapatabileceğimiz. Tabi araç şu üstündekiler çıkacak. Onlar da şu an fazlalık. Açma kapatma ve bagaj tuşu mevcut. Arkadaşlar şimdi bir aracın sürüşüne de bakalım. Şöyle bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar benim elim dolu olduğu için sağ olsun reji mikrofon desteği veriyor bana. Şöyle bir yokuş testi yapalım. Bakalım yokuşta bayılıyor mu? İkinci vitesle çıktığınızda bile arkadaşlar araba gerçekten canavar gibi. Zaten Keçiören'de olduğumuz için Keçiören'in her tarafı yokuşlu arkadaşlar, sağ olsun. Düzlük yol yok. Bu araba gerçekten gayet iyi çıkıyor. 120 beygirlik motorun hakkını veriyorlar. Bu arada arkadaşlar aracımız hatasız boyasız. Gelen arkadaşlar da tekrardan her türlü ekspertize koyabilir. Bunun da bilgisini vereyim ben size. Bilmiyorum arkadaki ses size geliyor mu bilmiyorum. Ama onu da baktıracağız arkadaşlar. Yine fiyattan da düşeriz. Onu da size yardımcı olmaya çalışırım ben. Kasis oldu. Kasisten geçelim. Videoyu toparlamak gerekirse arkadaşlar, araçta anlatılacaklar bu kadardı. Eğer aklınıza takılan bir şey veya da eksik anlattığımız bir şey varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bu tür kupon arabaların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu farlarımızı bir kapatayım.